Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Bugün her zamanki gibi oldukça farklı ve lezzetli bir tarifim var. Tarifim için tam da mevsimi olan mandalina kullanıyorum. Yaklaşık dört beş tane mandalina kullandım. Suyunu kaseye sıkıyorum. İçiyle birlikte kabuklarını ayırıyorum. Bu arada çekirdeklerini de içerisinden çıkartıp bir köşeye ayırdım. Tencerenin içerisine kabukları alıyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok teşekkür ederim. Mandalina kabuğu acıdır bildiğimiz üzere. Acılığını almamız gerekiyor. Bu yüzden tencereye üzerinden iki parmak eksik kalacak şekilde su ekledim. Ve yaklaşık on dakika kadar bu şekilde kabukları haşlıyorum. Bu aşamada acısını iyice suyuna bırakmış olacak. Bu şekilde mutlaka çatalla hem ön yüzünü hem arka yüzünü çevirerek kaynamasına yardımcı olalım. Göründüğü gibi sarı suyunu iyice bıraktı. Tabii tek seferde bütün acısını alamayacağımız için işlemi tekrarlamamız gerekecek. Öncesinde bütün kabukları içerisinden alıyorum ve genişçe bir kasenin içerisine aktardım. Şimdi suyu boşalttım ve tekrardan kabukları tencereye alıyorum. Tekrar tencerenin ağız kısmından iki parmak eksik kalacak şekilde suyumu dolduruyorum. Bol suda haşlansın ki iyice acısını bırakabilsin. Yine on on beş dakika kadar bu şekilde haşlıyorum. Yine bu aşamada acısını bir miktar daha bırakmış olacak. Eğer vaktiniz varsa bir gün öncesinde suda bekletebilirsiniz. Böylece acısından iyice arınmış olur. Tabii yine bu işlemi tekrarlamanız gerekecektir. Bekletmeden de acısından iyice arındırabilirsiniz bu yöntemle. iki üç defa işlemi tekrarladım. Tadına baktım. Kesinlikle acılığı kalmadı. Şimdi üzerine bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt ekliyorum ve blenderdan geçiriyorum. İyice püre kıvamını alana kadar blender'ı kapatmıyoruz. Daha önce neden hiç aklıma gelmedi diyebileceğiniz bir tarif diyebilirim.
Zaten mandalina kokusunu genellikle kabuğundan alırız. Buram buram bir mandalina kokusu olur. Biz de kabuklarını çöpe atmıyoruz ve değerlendiriyoruz. Bir su bardağı sıkmış olduğum mandalina suyunu içerisine ekledim. Şöyle iyice bir karıştırıyorum. Sonrasında içerisine üç yemek kaşığı dolusu mısır nişastası ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Öncesinde malzemeleri hazırladık ve karıştırdık. Şimdi tencereme alıyorum ve iyice kıvam alana kadar pişiriyorum. Eğer acısını alırsanız gerçekten mandalina tadını yoğun biçimde hissedeceğiniz bir muhallebi olacak. Yalnız acısının iyice gittiğinden emin olmazsanız yenmez. Bunu da belirtmek istiyorum. Kaynayana kadar karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Kaynadıktan sonra bir dakika kısık ateşte ocakta bekletip sonrasında ocaktan alıyoruz. Ve muhallebimiz hazır hale gelmiş oluyor. Bu arada mis gibi mandalina koktu. Kıvamımız bu şekilde. Tam bir muhallebi kıvamı diyebilirim. Çok sıvı ve çok da katı olmasına gerek yok. Bu kıvam bizim için yeterli. Şimdi geçiyorum kalıbıma dökmeye ama öncesinde kalıbı güzelce bir suyla ıslatıyorum. Dilerseniz yağlayabilirsiniz. Ben içerisine bir miktar yağ, bir miktar da su ekledim ki yapışmasın. Ama tabii yapışmayan bir kalıbınız varsa bu işleme gerek kalmayabilir. Tabii suyla ıslatırsanız çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Benim kalıbım yapıştıracağı için hem yağ hem su kullandım. Fazla suyundan arındırdım. Şimdi hazırlamış olduğum mandalina kabuğu muhallebimi kalıbıma aktarıyorum. İsterseniz küçük kalıplara sadece mandalina kabuğu muhallebisi olarak ekleyebilirsiniz. Ama ben bunu iki kat olarak hazırladım. Hem görsel hem lezzet olarak gerçekten mükemmel oldu. bir litre sütü kaseme aldım. bir su bardağı şeker ekledim. Şimdi içerisine vanilya ekliyorum ve iyice bir karıştırıyorum.
Bir su bardağı kadar irmik ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. İşte bütün malzememiz bu kadar. Şimdi tencereme aktarıyorum. Diğer muhallebiyi hazırladığımız gibi bu muhallebiyi de sürekli karıştırarak kaynayana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra bir dakika ocakta tutuyoruz ve sonrasında ocaktan alıyoruz. Kıvamımız bu şekilde, ne çok sıvı ne de çok katı olması gerektiği gibi. Muhallebinin üzerine hazırlamış olduğum sütlü muhallebimi, sütlü irmikli muhallebimi ekliyorum. Şimdi üzerine düzeltiyorum ve buzdolabında iyice donana kadar bekletiyorum. Derin dondurucu kullanmıyoruz. Normal buzdolabında dört beş saat kadar dinlendirebilirsiniz. Çok daha fazla dinlendirirseniz, yani bir gün kadar dinlendirirseniz çok daha güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Şimdi kalıptan çıkarıyorum. Gerçekten hem görsel olarak hem lezzet olarak inanılmaz güzel bir tatlı hazırlamış olduk. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.